Tiyatronun ne olduğunu değil ama ne olmadığını söyleyebilirim derdi rahmetli Metin Ant hocamız. Tiyatro arkadan vurmaz. Tiyatro karanlıktaki aydınlıktır, saklamaz. Tiyatro gerçekten insan içindir ama asla hırsızı aklamaz. Kimi zaman aynadır ona bakarsın, kimi zaman camdır ondan bakarsın. Tiyatro aşuredir, her lezzeti tadarsın. Tiyatro çağının görgü tanığıdır ama ihbar etmemiştir hiçbir insanı. Tiyatro gülerken düşünmek için bir araya toplanmış acayip bir kalabalığın dert ortağıdır. Sırdaştır, yoldaştır, haldaştır, kardeştir. Tiyatro özgürleşmektir.
Sınırları egemenler tarafından çizilmiş hayatın gerçeğine baş kaldırmaktır tiyatro. Ateşi çalmaktır tanrıların dağından. Kaşına gözüne akupunktur yaptırıp, silikonlu dudaklarıyla gökyüzünü çarşaf, bulutları yorgan eylemiş Hera ateşlene alevlene dururken, Hermes mekik diplomasisini upgrade edip dururken, tanrılığını unutup karı kız peşine düşen Zeus'un ipliğini pazara çıkarmaktır tiyatro.
Zamanı zemine gömer, zemini zaman içinde maymun eder. Ne ele gelir ne avuca, ne ele bakar ne avuca. Kendisi açtır, zengini oynar aynı gece. Borcu dağları aşmışken tahtın üstünde devleşen oyuncudur. Tam bilmece. Ermişler yurdudur tiyatro. Rakı balık biraz meze, iki de acı türkü kaçarsa genzimize, peşin oynayıp veresiye yaşamaktır tiyatro.
Yazarı delidir, yönetmeni zır delidir, oyuncusu hınzır delidir. Kostümcüsü, dekorcusu, aksesuar butaforcusu. Ezbere bilir yer göstericisi her bir tiradı. Hiçbir sanatta yoktur tiyatronun inadı. Kimi başrol kadar güzel okur en içlisinden bir baladı. Tiyatro dostlar sofrasıdır. Şimdi der diyeceğini. Tiyatro sanatların hasıdır. Acıdır, tatlıdır, acıtır tiyatro.
İki elin birbirine yaklaştığı kadardır mutluluğun mesafesi. Alkışı duymaya görsün. Kanatlanır, uçar, yıkar kafesi. Sahnede vermek ister nedense her oyuncu son nefesi.
Tiyatro tutkudur, bağımlılıktır. Varoluştur yok ederken kendini başka oluşların içinde. Büyüdür tiyatro. Büyüyü yapanın kendisinin de inandığı bir büyü.
İlle de seyircidir tiyatro. Salon boştur. Dekorlar kurulmuş, kostümler giyilmiş, makyajlar yapılmış. Gösteriye az kala ayak sesine kulak kesilmektir tiyatro. Bir iki ayak sesine üç beş derken yirmi beş, sonra elli yüz ayak sesinin karıştığı, yerini arayan, sahneyi ne var ne yok diye tarayan, elindeki broşüre bakıp daha oyun başlamadan oyun hakkında fikir beyan eden, paltolu, göt göbek beyefendinin koltuğuna yerleşmesidir tiyatro. Konuşmalar çoğalır, oturanlar kalkarlar. Bir başkasının geçmesi için yol verenler, ön koltuğa oturanları kıskanarak süzenler, bunun farkında olan protokol ablaların parfümü yetmiyormuş gibi, bir de bakışlarıyla dövmesidir sizi. Biraz nispet, biraz kısmettir tiyatro.
Derken ışıkların şiddeti azalır. Konuşmalar fısıltıya dönüşür. Bir iki öksürük ve sanki az sonra onlar sahneye çıkacakmış gibi birkaç boğaz temizliği denemesi. Ve nihayet müzik yükselir. Seyir yeri karanlığa gömülür ve sahne aydınlanır. Rolünün tüm sıcaklığıyla seyircinin olduğu tarafa bizim görmediğimiz pencereyi koyup meraklı gözlerle bakan o güzelim oyuncu sanki kırk yıldır oradaymış gibi hüzünlü bir ifadeyle "Gelmeyecekler galiba. Ocağın altı yanıyor mu hala?" der ve oyun başlamıştır. Ee, bize susmak düşer.